Herkese merhaba. Bu deprem sonrasında yaptığımız ilk yayın altı Şubat Kahramanmaraş depreminde resmi sayılara göre kırk beş bin insanımız hayatını kaybetti. on üç milyondan fazla insanımızın hayatını doğrudan değiştirdi bu felaket. Bugün futbol konuşmayacağız. Çünkü normale dönmüş değiliz. Normale dönmeyi kabullenmiyoruz. Hala enkaz altında çıkartılmamış insanlar var. Yakınlarının cenazesine bile ulaşamamış insanlar var hala. Hal böyleyken normale dönmemiz pek mümkün değil. Bunun yanı sıra bugün yirmi ikinci gün. Hala çadırın ulaşmadığı birçok yer var. Deprem sonrasında başka yıkıcı skandallarla da karşılaştık. İşte zamanında müdahale edilmemesi, yeterli insan gücü ve organizasyon eksikliği ve işte Twitter'a erişimin durdurulması gibi belki binlerce insan hayatına mal olan skandallar yaşadık ve kimse hesap vermedi. Bir kişi bile istifa etmedi. Bulundukları makamın sorumluluğunu üstlenmediler. Üstelik hesap verme değil, şimdi hesap sorma derdine düştüler. İlk günlerde devlet nerede, hükümet nerede diye soran insanlar gözaltına alınıyordu. Şimdi de iki gündür gördüğümüz üzere tribünler üzerinden bir gözdağı verme aşamasına geçildi. Sebebi de bu iskan ve çevre politikalarının, müteahhit sorumsuzluklarının ve deprem sonrasında alınmayan aksiyonların doğrudan birinci sorumlusu olan hükümetin yirmi bir yıldır bu ülkeyi yöneten hükümetin istifaya çağrılması. Yani doğrudan muhatabın istifaya çağrılması. Okan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz uzun bir giriş yaptım ama o kadar çok şey yaşadık ki yirmi iki günü toparlayabilmek çok zor. Yani hükümet istifa demekle depremde hayatını kaybeden insanlara saygısızlık etmek arasında nasıl bir bağ var bunu ben bilmiyorum. elli bin insan hayatını kaybetti. Bir istifa bile yok ve iktidar şu an insanların bir arada toplanabildiği yegane doğal ortam olan tribünlerden fazlasıyla korkuyor. Sen neler söylersin tüm bu olan bitenler hakkında?
Öncelikle hepimize tekrar geçmiş olsun ve başımız sağ olsun. Çok e, yıkıcı bir üzüntü bu. Yani bunun karşılığı yok. Bunun e, herhangi bir duyguyla telafisi de yok. E, yürürken, yerken, içerken, otururken, e, hatta hiçbir şey yapmıyorken bile bu duygu insanı esir alan bir duygu. E, şimdi böyle ağır bir duyguların yaşandığı bir dönemden sonra insanların maça gidip bir tepki göstermesi ve bunu en basit şekilde yapmaları çok değişik yerlere, çok değişik krizlere sebep oldu. Bir kere e, ayırt etmek lazım ki hükümetle devlet, yani hükümet olmak devlet olmak anlamına gelmiyor. Yani hükümeti eleştirmek devletin e, birlik ve bütünlüğünü eleştirmek anlamına gelmiyor. E, bu ayrımı aslında bir türlü, yani herkesin bilmesine rağmen bu konuda çok ciddi bir tıkanıklık yaşamaya başlıyoruz. Tabii ki bizden bahsetmiyorum. Şimdi e, tribünü şöyle anla- anlamak lazım. Tribünleri şöyle anlatmak lazım. Sen bir gol olduğunda yanında bir kişiye sarıldığında o kişinin kim olduğunu bilmezsin. Sağcı, solcu, dindar, eğitimli, eğitimsiz, yoksul, zengin hiç fark etmiyor. Birine sarılırsın ve o golün duygusunu tadarsın. Tribün coşkusu böyle bir şeydir. Dolayısıyla tribünlerde tek duygu insanı esir alır.
Tek duygu insanı yönetir. Go- gole sevinme. Bazen bu tribünler en çok sevdiği oyuncuyu eleştirir, en çok sevdiği başkanı eleştirir, kendi takımını eleştirir. Tribün böyle bir durumdur. Dolayısıyla tribünlerden hükümete, iktidara yönelik eleştiri çıkmasını da böyle bakmak lazım. Bu e, kötü bir şey değil. Bu tarih boyunca e, futbolun futbol yapan kavramlardan aslında biridir eleştirmek, beğenmemek, tek duygu üzerinden hareket etmek. Bu e, tam tersi e, yaşayan bir organizmadır aslında. Bakın tribün duygusu yaşayan bir organizmadır. Dolayısıyla bunu böyle bakıp bir anda bunu yapan insanları zillet demek, işte bazı kulüplerin dediği gibi fare demek, e, hainlik, işte devlet karşıtlığı yargılamak çok acı ve çok maksadını aşan yerlere gitti bence. Bir de buna ek olarak şunu da söylemek lazım. Fenerbahçe Beşiktaş maçında taraftarların gösterdiği e, bu tepkilere e, diğer kulüplerin yaptığı kurumsal açık açıklamalar bir kere e, eşitler arası değil. Yani burada bir ciddi sorun var. Taraftarlar bu tür protestoları, bu tür eylemleri yaptığında bunun cevabını rakip camiaların kurumsal hesapları vermezler. Bu on, ne onların muhatabıdır onlar, ne onlar onların muhatabıdır. Bunu rahatsızlığını dile getirmek farklıdır ama buna böyle bir metin halinde kurumsal bir açıklama yapmak farklıdır ki bu çok talihsiz bir durumdur. E, ben görmedim, duymadım, böyle bir şey hiç e, yaşanacağını zannetmiyorum. Bu birincisi bence çok skandal bir durum. İkincisi ise e, Fenerbahçe ve Beşiktaş yönetimi e, ve başkanlarının kendi taraftarlarına yönelik yapılan bu e, ağır eleştirileri, yani işte kimisi fare diyor, kimisi zillet diyor. Bunlara karşı sessiz kalması bence inanılmaz e, tarihin not olarak düşmesi gereken e, ve bence gerçekten çok kötü bir, yani onlar adına gerçekten çok kötü bir e, iz bırakan bir durum ortaya çıkardı. Ne Ali Koç'un yerinde olmak isterim ne de Ahmet Nur Çebi'nin yerinde olmak isterim ki bu onlarla hep yaşayacak bu durum. E, kendi taraftarlarına sahip çıkmaları gerekirdi. Bu iyi, yani bunu sahip çıkmak tribünlerin yaptığı protestoyu hak vermekle değildir bazen. Yani öyle düşünmeyebilirsin. Mev- mevzu nasıl düşündüğün değil. Mevzu senin taraftan yapılan hakaretlere bir tepki göstermen gerekiyor. Yani doğrusu oydu. E, bu açıdan da bir e, sorun var. E, dolayısıyla bence e, yanlış yerlere gitti ve yanlış yerlere gitmesi de aslında e, sanki istenmiş gibi oldu. Ben e, çok uzatmadan şunu da söylemek istiyorum. Bence bu tepkiye bu kadar büyük anlam yüklenmeseydi, çok büyük tepki verilmeseydi bu konu belki bir, bir maç sonra ölüp gidecekti. Yani tribünler böyledir zaten. İki gol attıktan sonra konusu değişir tribünlerin. Yani heyecan değişir. E, dolayısıyla bu, bu konu e, çok büyümeyebilirdi. Çok bu kadar üzerine bir anlam yüklenmeyebilirdi. Daha önce de böyle benzeri e, protestolar yapıldı. Bence bütün Türk futbolu adına e, kötü bir haftaydı. Bir şey daha söylemek lazım. E, Türk futbolu zaten yıllardır siyasetin içinde. Yani bunu da unutmamak gerekiyor.
Okan, şimdi güzel bir yere geldin aslında. Yani şunu söyleyeyim. Şimdi bu Ali Koç'un ya da Ahmet Nur Çebi'nin işte, e, taraftarlarına yapılan hakarete ses çıkaramaması falan da aslında sadece bu iki başkan özelinde değil, genel olarak Bir sürü takımın, başkanının, yöneticilerinin, kulüplerin aslında tamamen siyasallaşmasıyla ilgili bir şey. Yani futbol kırk yıldır Türkiye'de siyasallaştı zaten. Yöneticilerinden başkanlarına, futbolcularından hocalarına kırk yıldır herkes stada iktidardan bir parça taşıyor. Ya bu darbe döneminde de böyleymiş. on iki Eylül döneminde, Özal döneminde de böyleymiş. Bugün de böyle. Değişen bir şey yok. Yani e, sen bir kulübe yönetici olduğunda, başkan olduğunda iktidarın aslında bir uzantısı gibi giriyorsun oraya. O kadar iç içe geçti ki bu. Şimdi halka e, foseptik fareleri diyen Çaykur Rizespor'un başkanı İbrahim Turgut. Sözcü Spor'dan Alican Özcan yazmış. Bu adam bir müteahhit. Aldığı ihaleleri yazmış Alican Özcan. Ben bazılarını söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Köprü İnşaatı, Trabzon İçme Suyu İshali Hattı, Rize İl Özel İdare Binası, Güneysu Eğitim Külliyesi, Ovit Dağı Tünelleri böyle uzayıp gidiyor. Şimdi buna şaşırdık mı? Hayır. Yani Rizespor'un tesislerine bakalım. Tesislere kimin adı verilmiş? Bugünkü ünlü müteahhit Mehmet Cengiz. Buyurun size siyaset. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı iki bin yirmide küme düşen takımlarına ligde tuttuğu için Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyor. Bu siyaset değil mi? Anayasa referandumu için Rıdvan Dilmen'in başlattığı kampanyayı hatırlayalım. Futbolcusundan teknik direktörüne, başkanlarına kadar hepimiz bu ülkenin selameti için evet diyoruz diyorlardı. Bu siyaset değil mi? Başakşehir Futbol Kulübü başlı başına bir siyasetin ürünü değil mi? Belediye kaynaklarını kulübe aktarmadılar mı? Buyurun size siyaset. Şimdi taraftar hükümet istifa deyince mi sorun oluyor?
Emre, şöyle bir durum da var. Yani tribünler bazen siyaset içine hani tepkiler verebilirler. Yani dikey tepkiler verebilirler. Tribünün ruhunda bu var. Bu İngiltere'de de var, Almanya'da da var, Fransa'da da var. Yani var. Bu, bunun üzerine çok büyük böyle bir varoluş e, anlamı veya işte bu, bu topyekün bir karşıt bir hareket olarak görmemek gerekiyor. Tribün mü yani? Tribüncülük böyle bir şeydir. Ve tribünde bağırır zaten yani.
Abi taraftar bağırır zaten. Yani taraftar bağırır, halk bağırır. Halk hesap ister, hesap vermeni ister senin. Bu halk seni seçiyor. Sen onlara karşı bir hesap vereceksin. Neden yardımlar geç gitti diyor. Neden benim e, yakınım enkaz altında kaldı diyor. Neden çadırım gelmedi diyor. Sensin sorumlusu. Yani yirmi bir yıldır bu ülkeyi kim yönetiyor? Bu iktidar yönetmiyor mu? Bu hükümet yönetmiyor mu? Halk kime soracak abi? Sana soracak tabii ki.
Tabii burada yani spor tarafından biraz değerlendirince şöyle bir durum var. Buradaki e, en önemli bence yani temel tıkanıklık, temel sıkıntı bu e, dört beş kulübün tek bir hedefle yaptıkları açıklama ve e, kulüp yani diğer kulüplerin çoğu ben mesela buna katılmadılar. Yani arada bazı kulüpler böyle açıklamalar yapmadı. Sadece federasyonun yaptığı açıklamayı retweet ettiler. Bence doğrudan değil dolaylı destek vermek zorunda kaldılar ki hani çok onayladıklarını düşünmüyorum bazı o açıklamayı. Federasyonda gerekirse seyircisiz oynama durumunu tartışmaya açması da zaten çok e, fecaatti. E, dolayısıyla e, Türkiye'de futbol belli ki e, tribünler ve insanlar için değil aslında. Yani bu, bu sonuç çıkıyor ortaya. Bir de şuradan bakmak lazım Emre. E, Bunu da konuşmak gerekiyor. Bugün biz birçok holiganlaşmış yorumcu, medya mensubu kendi içimizdeki sığ rekabette e, bu hani var ya, ben kulübün haklarını savunuyorum, işte taraftarların etkileşimi oynayan birçok yorumcu, işte medya mensubu diyelim belki. Bu durumda sessiz kaldılar ki bu hani her zaman işte Fenerbahçe Beşiktaş'ın hakkını savunan, buradan puan toplamaya çalışan e, yorumcular bu konularda hiçbiri yorum yapmadı. Mesela bu da aslında çok talihsiz bir durum.
Ya çünkü Çünkü o konforlu alan. Ya o ana akımdakilerin ben zaten böyle bir şey demesini zaten beklemiyorum. Ama alternatif gözüküp, tamam mı? Yani ana akımın e, dilinden devam eden insanlar da zaten e, bundan sonra gelecek işleri, ne bileyim projeleri kaybetmek istemiyorlar. Ya zannediyorlar ki işte bundan sonra da bir yirmi yıl daha e, A K P iktidarı burada olacak. Aman biz kimseyle kötü olmayalım. Bu, bu kafadalar yani. Ya elli bin kişi ölmüş ya. elli bin kişi, on üç milyon insanın hayatı değişmiş doğrudan. Bu ne demek ya? Savaştasın gibi. Binaların halini görmedik mi? Bomba atılmış gibiydi her yer. Post apokaliptik film senaryoları vardır ya. Öyle. Ya dünyaya böyle bir işte göktaşı çarpar, bir nükleer atılır, her şey yok olur. Orada ayakta kalmaya çalışan birkaç insan vardır. Aynen böyleydi.
İki Dünya Savaşı filmlerine benziyor. Leningrad, Stalingrad hatırlar mısın o filmlerde? O, o görseller vardır.
Evet.
Gerçekten ona benziyor.
Ve ya ve insanlar üçüncü gün, dördüncü gün transfer konuşmaya başladı.
Ya
Ya arkadaş bu senin başına da gelebilir. O zaman konuşacak mısın Zaniolo'yu? İşte Beşiktaş Colley'i transfer etti. Bunu konuşacak mısın? Senin başına da gelebilir bu.
Ya tabii şeyi anlıyorum. Hani hayata bir yerden devam edip tekrar başlamak gerekiyor ama bu dediğin gibi ilk bir hafta sonra bu transfer konuları bence de çok sıkıcıydı. Ben hala geçen hafta Şampiyonlar Ligi maçlarını izleyemedim. İzlemek de istemedim işin aslı. Bu hafta Fenerbahçe, Konyaspor ve Beşiktaş Antalyaspor maçına baktım. Hani uzun süre sonra hani izledim. Kendi adıma çok keyif almadım. Çok hani izlerken çok böyle nasıl söyleyeyim boş izlediğimi söyleyebilirim. İnsanlarda hala o duygu yoğundu. Yani bence oyuncularda da heyecan yok, çok yüksek gözükmüyordu. Hani maç içinde belki ara ara tempo yükselse de biraz e, gollerin getirdiği hareketlenme olsa da kolay değil. Yani bu süreçten sonra tekrar dönmek, hayata dönmek, rutine dönmek çok kolay bir durum değil. E, Umarız tekrar böyle şeyler yaşamayız. Yani yani ülke ülkemizdeki bütün insanlar, aileleri, anneler, babalar, çocuklar yani çok çok acı. Çok, yani hepimizin çoluk çocuğu var, hepimizin ailesi var. Allah kimsenin başına böyle felaketler vermesin. Bilmiyorum futbol nasıl dönüş olacak? Kulüpte e, yani form durumları takımda nasıl şekillenecek? Ben öngöremiyorum mesela.
Yani kendi adıma konuşayım. Benim bu çok da hani bu saatten sonra çok da umurumda değil. Kim şampiyon olmuş, kim neyi kazanmış, ne yapmış gerçekten değil. Çok daha büyük sorunlarımız var ülke olarak. Çok daha büyük dertlerimiz var. Bunları görmezden gelemeyiz. Normale dönemeyiz. Bu kolay bir şey değil. İnsan mekanik bir varlık değil, duygulardan oluşan bir varlık. Diyorum ya, bazı şeyler insanın başına gelmeden o acının büyüklüğünü anlayamıyor. Biraz kendimizi o insanların yerine koymamız gerekiyor. İnsanların bu saatten sonra biraz daha üst bir bilince çıkması gerekiyor. Ya bu böyle işte elli bin kişi öldü, hayatımıza dönelim, normal bir şekilde işimizi yapalım. Bu böyle bir şey değil. Yani bunun sonuçlarını ileriki dönemde daha fazla yaşayacağız. Çok zor. Ve şunu gördük biz burada. Gerçekten devlet tüm kurumlarıyla siyasallaşmış. Taraftara, tribündeki insanlara siyaset yapmayın diyen hükümet tüm kurumlarıyla siyasallaşmış. Tüm kurumlarıyla. Çünkü niye? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi altında yönetiliyoruz bugün. Her şeye karar veren tek bir kişi var. Herkesi atayan tek bir kişi var. Ve partili bir insan tarafından bu kişiler atanıyor. Liyakatine bakılmıyor bu insanların. Ve gördük. Bu liyakatin ne kadar önemli bir şey olduğunu gördük. Bunun nasıl insan hayatına mal olduğunu gördük. Her şey o kadar siyasallaşmış ki. Yani tribündeki insanlara kalkıp siyaset yapma diyemezsin. yirmi bir yıldır bu hükümeti, bu iktidarı yaşıyoruz. O gün doğan çocuk bugün üniversiteye gidiyor. Yeri geldiğinde her şeyi biz yaptık diyorsunuz. Yeri geldiğinde yaptığınız kötü şeylerin sorumluluğunu da üzerinize alın. Hesabını da verin. Ben daha bir şey diyemiyorum. İstersen kapatalım yayını.
Kapatalım. Ee, yalnız bir şey de üzerine basmak gerekiyor. Şunu şöyle kapatalım. Ee, bu süreçte bir şey çok güzeldi. Yani tabii ki hani bu kadar kötü içerisinde güzel bir şey de oldu. Ben yardım kampanyalarında kulüplerin, camiaların, taraftarların nasıl organize olduğunu bizzat şahit oldum. Bu çok değerli bir anekdottur bizim için. Bu çok değerli bir hazine. Ve bununla beraber kulüplerin aslında e, kendi başlarına kalktığını çok da e, arayı bozanlar olmadığı sürece çok da birbirlerine karşı nasıl hani dikkat davrandıklarını ve bir tek bir e, ses olabildiklerini gördük. O Trabzon, Fenerbahçe, e, birbirlerinin biletlerini satmalar çok çok güzel hareketlerdi bunlar. Yani normalde kendi aralarında sorun yok aslında bu kulüplerin. Çok e, bu öldürücü rekabet çok e, bizi parçalıyor. E, bu açıdan ben bunu söylemek istedim. E, taraftarların da gerçekten organizasyonları, yardımları çok değerliydi. Bunlar güzel hareketler ve e, ben on dört on beş yaşındaki genç taraftarların nasıl çalıştığını da gördüm statların altında. E, bunu da söylemeleri olmazdı. E, tekrar geçmiş olsun Emre. Hepimize çok geçmiş olsun.
Herkese çok geçmiş olsun. Hayatını kaybeden insanlarımıza tekrar rahmet diliyorum. Ee, geride kalanlara sabır diliyorum.
Amin. Hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim. Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.